Merhaba sevgili izleyiciler, bugün yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beş Cuma. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Mart ayında ara verdiği faiz indirimlerine Temmuz toplantısıyla devam etti. Banka, politika faizi olan bir haftalık repo faizini yüzde kırk altı seviyesinden üç yüz baz puan indirimle yüzde kırk üçe düşürdü. Karar metninde önemli bir no ise bundan sonra atılacak adımların büyüklüğünün enflasyon görünümü odaklı, toplantı bazlı ve ihtiyatlı bir yaklaşımla gözden geçirileceği ifade edildi. Banka ayrıca Merkez Bankası gecelik vadede borç verme faiz oranını yüzde kırk dokuzdan yüzde kırk altıya, gecelik vadede borçlanma faiz oranını ise yüzde kırk dört buçuktan yüzde kırk bir buçuğa indirdi. Enflasyonun ana eğiliminin Haziran ayında yatay seyrettiğini belirten Merkez Bankası, öncü verilerin Temmuz ayında aylık enflasyonun aya özgü unsurlarla geçici olarak artacağına işaret ettiğini ifade etti. Yakın döneme ilişkin verilerin talep koşullarının dezenflasyon hissetkisinin arttığını gösterdiğine işaret eden Merkez Bankası, jeopolitik gelişmelerin ve küresel ticarette artan korumacılığın dezenflasyon sürecine olası etkilerinin yakından takip edildiğini belirtti. Banka, enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarının dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam ettiğini de söyledi. Açıklanan karar metninde fiyat istikrarı sağlanana kadar sürdürülecek sıkı para politikası duruşunun talepte dengelenme, Türk lirasında reel değerlenme ve enflasyon beklentilerinde düzelme vasıtasıyla dezenflasyon sürecini destekleyeceğini belirtti. Maliye politikasının eşgüdümünün bu sürece katkı sağlayacağını söyleyen Merkez Bankası, politika faizine ilişkin atılacak adımların enflasyon gerçekleşmelerini, ana eğilimini ve beklentilerini göz önünde bulundurarak öngörülen dezenflasyonun gerektirdiği sıkılığı sağlayacak şekilde belirleyeceğini ifade etti. Adımların büyüklüğü, enflasyon görünümü odaklı, toplantı bazlı ve ihtiyatlı bir yaklaşımla gözden geçirilecektir. Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda tüm para politikası araçları etkili şekilde kullanılacaktır ifadeleri yine yazılı açıklamada kullanılanlar arasındaydı. Buna ek olarak kredi ve mevduat piyasalarında öngörülenin dışında gelişmeler olması halinde parasal aktarım mekanizmasının ilave makro ihtiyati adımlarla destekleneceğini söyledi. T C M B likidite koşullarının yakından izlenmeye ve likidite yönetimi araçları etkili şekilde kullanılmaya devam edileceğini de söyledi. PiyasaLive iyi günler.